Son dakika. Ateş Kuşları dizisinde Ali karakterini canlandıran Görkem Sevindik 2020 yılında gizli evlendiği 4 senelik eşi Kübra Siyahdemir ile boşandı. Ünlü çift 2021 yılında çocuklarını kucağına almıştı. Ancak başarılı kariyeriyle bilinen ünlü çiftten bu kez kötü haber geldi. Boşanma süreci hakkında resmi bir açıklama yapılmazken ünlü çiftin geçtiğimiz ay sessiz sedasız boşandığı öğrenildi. Son olarak ATV'nin sevilen dizisi Ateş Kuşları'nda Ali karakterine hayat veren ünlü oyuncu Görkem Sevindik başarılı performansıyla sık sık adından söz ettiriyor. Başarılı performansının yanı sıra özel hayatıyla da merak edilen Görkem Sevindik 2020 yılında gizli evlendiği Kübra Siyahdemir'le nikah masasına oturmuştu. Evliliklerinin birinci senesi sonrası anne baba olan ünlü çiftin çocuklarına Marcel adını vermişti. Ancak ünlü çiftten kötü haber geldi. İkinci sayfada yer alan habere göre Görkem Sevindik ve Kübra Siyahdemir geçtiğimiz ay sessiz sedasız boşandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.